Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle unlu bitle mücadele için hazırladığım doğal karışımı beraber yapalım. Şimdi bir bardak, bir su bardağı sıcak su lazım. Bu suyun içine şöyle bir tatlı kaşığı zerdeçalı ekliyorum. Evet, şöyle iyice karıştıralım. İyice suya geçsin zerdeçal. <clears throat> Evet. Şimdi kullanmadığınız ya da bu işler için kullanmak için ayırmanız gereken bir şey var. Tülbent olması lazım. Çünkü tülbent boyanıyor. Benim de eski bir tülbentim vardı. Şimdi şöyle bir su hazırladım. Yalnız bu suyun birazını dökeceğim bunun içine. Fazla gelecek çünkü. Evet, şöyle. Şimdi bu tülbenti ya da şeyi de buraya koyayım da. Şimdi Arap sabunu, sıvı Arap sabunu lazım. Ondan sonra kaşığım nerede? Şöyle 4 yemek kaşığı Arap sabunu koyacağız. 1, 2, 3 ve 4. Eyvah, birazcık taştı.
Şimdi şöyle şunu artık buraya koyacağım. Şimdi tülbenti şöyle içine birazcık verelim. Taşmasın. Böyle döküyoruz. Evet. Şimdi şöyle süzelim. Evet. Bu da böylece. Şöyle yıkarım birazdan. Bakın böyle şey gibi oldu. Kırmızı. Sarıdan kırmızıya döndü. Arap sabunuyla beraber. İşte arkadaşlar. Böylece bir saniye. Şu tülbentle şurayı sileyim. Akacak çünkü. Çok boyanıyor zerdeçal. Çok fazla boyuyor. O yüzden renk bırakmasın. Hemen silmek lazım. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu unlu bitle mücadele için ilacımız hazır. Evet. Bunu da takalım.
Ve böylece unla bitle mücadele etmeye devam ediyoruz. Hemen şurayı tekrar sileyim. Evet. Bu kadar basit. Yani önce kimyasallardan önce doğal çözümleri deneyin. Bitkilere kimyasal ilaç vermeden önce bu yöntemi bir deneyin. Ben de etkili. Bakalım siz beğenecek misiniz? Yapıp da kullanan, iyi sonuç ya da kötü sonuç neyse alan ya da sonuç alamayan bana yorumda bahsederse, nasıl buldunuz, neler yaşadınız, memnun olurum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.